Sosyal Güvenlik Kurumu bünyesinden milyonlarca vatandaş maaş temin etmektedir. Maaşlar sadece çalışanlar için de değildir. Detaylı bir inceleme yapılması halinde, emekli ve dul aylıkları, ölüm aylıkları, engelli aylıkları gibi başlıkların da SGK garantisi üzerinden verildiği fark edilecektir. Kişilerin özellikle bu tür aylıkları temin edebilmeleri için başvuru yapmaları lazımdır. Kuruma şahsi olarak gerçekleştirilen başvurular yetkili incelemesinin başlamasını sağlamaktadır. Başlayan inceleme sonrasında olumlu yanıt alanlar için aylıklar hesaplara gönderilmektedir. Bu konuda sevindirici haber geçtiğimiz günlerde gelmiştir. Zira 2021 yılı içerisinde aylıklar zamlı olarak verilecektir. Vatandaşların emekli maaşları ve diğer maaşlar konusunda yeni yıldan büyük beklentileri olduğu kesindir. Yapılan resmi açıklamalar, zam tutarlarının rakamsal ve oransal olarak ne olduğunu ortaya koymuştur. Ancak net açıklamalar genel manada, emekli aylıkları, asgari ücret rakamları, çalışan aylıkları üzerinden yapıldığı fark edilmektedir. Oysaki ülkemizde yetim aylığı ya da muhtaç aylığı alan ciddi bir kesim bulunmaktadır. Son yapılan bilgilendirmeleri bu tür aylıkların da artık zamlı olarak verileceğini kesin hale getirmiştir. Resmi birimlerden elde edilen veriler ışığında aylık rakamlarının 1750 TL ila 2000 TL arasında değişeceğini söylemek de mümkündür. Rakamlar kişilerin özel durumlarına göre belirlenecektir. Hesaplamada ortak sistemler kullanıldığı için herhangi bir adaletsizliğe de rastlanmayacaktır. 2021 yılı maaş oranları kadar emeklilikte yaşa takılanlar konusu ile de gündem oluşturmaktadır. Bilindiği üzere salgın dünya çapında etkilerini göstermektedir. Bu da yüksek kesimlerin emekli olmak istemelerine neden olmaktadır. Zira, kapalı alanlarda çalışanlar otomatik olarak evde kalanlara göre daha yüksek risk grubundadır. Fakat emeklilikte yaşa takılma durumu emekliliğe mani olmaktadır. Bu durum emeklilik için, prim, sigorta şartlarının sağlanması ancak yaşın sağlanamaması sonrasında yaşanmaktadır. Ülkemizde EYT için farklı çözüm önerileri üretilmektedir. Belli zamanlar için geçerli olan çözüm önerileri dilekçesini verenleri emekli de etmiştir. Salgın kapsamında özellikle Finlandiya modeli emeklilik gelmesi istenmektedir. Sistemin uygulamaya alınması halinde emeklilikte yaş sorunu ortadan kalkmış olacaktır. Erken emeklilik konusu ya da emeklilik konusu sadece yaş yüzünden engellenmemektedir. Bazı kesimlerden gelen açıklamalar, sigorta, yaş şartlarının sağlandığını göstermektedir. Emeklilik dilekçesinin verilebilmesi için kadın ve erkeklerde farklı prim gün ödemelerinin sağlanması gerekmektedir. Prim ödemelerini tamamlayamayanlar da emekli olamamaktadır. Emeklilikte prim sorunu yaşa nazaran daha farklı yöntemler üzerinden çözüme kavuşturulabilmektedir. Bu sorun genellikle borçlanma üzerinden giderilmektedir.
Vatandaşlara erken emeklilik müjdesi farklı başlıklar altından da verilebilmektedir. Kişilerin iş hayatları özel yaşamları ile ilişkilidir. Bu da onlarca farklı soruya ve soruna neden olmaktadır. İlgili birimler bahsedilen nedenler yüzünden çözüm önerilerini genişletmektedir. Örneğin pek çok kadın staj sigortası ile belli yerlerde iş hayatına atılmaktadır. Sonrasında ise normal sigortaları yapılmaktadır. Yeteri kadar bilinmemesine karşın staj sigortası erken emeklilik getirebilmektedir. Ancak bunun geçerli olabilmesi için staj döneminden sonra işe başlamadan önce çocuk sahibi olunmuş olmak zorundadır. Kadınlar arada kalan süreyi prime dahil edebilmektedir. Bu da farklı tür bir borçlanmadır. Ancak projeye uygun olan kadınlar emeklilik zamanlarını senelerce öne çekebilmektedir.